Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birçok filme ve oyuna konu olmuş olan İskandinav mitolojisi, Hristiyanlık öncesi din, inanış ve efsanelerini içerir. İskandinav mitolojisinde diğer mitolojilerde olduğu gibi birçok tanrı bulunmaktadır. Bunların en başında Odin gelmektedir. Odin, İskandinav mitolojisinin başından sonuna dek etkilenen en büyük tanrı olma özelliğini taşır. Odin, tanrılar adına gökleri, cüceler ve insanlar için orta dünyayı, ölüler için de yeraltı dünyasını yaratmıştır. Aynı zamanda Esir tanrılar topluluğunun da lideridir. Asgard'da krallık yapmıştır. Bilgelik, şiir ve savaş tanrısı olarak da bilinir. Fakat bilgeliğine rağmen adalet, yasa gibi toplumsal değerleri önemsemez. Odin hem kralların hem de haydutların ilahi koruyucusudur. Herhangi bir Viking savaşçısına utanç kaynağı olabilecek efemine nitelikleri de kendinde barındırır. Odin'e prestij, asalet ve onur arayışındakiler tarafından ibadet edilir. Thor, tanrıların kralı sayılan Odin'in eşi Jord'un oğludur. Oğlu Modi ve kızı Thur'un annesi olan doğurganlık tanrıçası Sif'in de kocasıdır. Öteki oğlu Magni ise dev Jarnaxa'dan doğmadır. Thor, tanrıların alemi Asgard'la beraber insan alemi olan Midgard'ın savunucusudur. Gökyüzü, tarım ve yıldırım tanrısı diye bilinir. Aynı zamanda savaşçı bir insanın idealinde yer alan hem onurlu hem de sadık savaşçı modelidir. Gökyüzünü 540 odalı bir sarayın büyük salonuna inşa ettiği güç ovaları veya güç alanı topraklarından yönettiğine inanılır. Thor, Hristiyanlığa geçiş öncesi Viking halkından son derece popüler bir tanrıydı. Anglo-Sakson mitolojisinde Tunor, Cermen mitolojisinde de Dunraz ve Donar diye anılırdı. Cesareti ve görev duygusu sarsılmazken, fiziksel gücü de bir o kadar benzersizdir. Megingjord kemerini taktığında gücü iki katına yükselir. Kullandığı nesnelerden en ünlüsü onunla özdeşen Mjolnir çekicidir. Onsuz bir yere gittiği pek görülmez. Fırtınaları çekiciyle kontrol altına alır. Yağmuru da çekici sayesinde yağdırır. Kılık değiştireceği zaman da çekicinin etrafında tur atması yeterli olacaktır. Loki düzenbazlık, kötülük ve hile tanrısıdır. Tanrılara ve düşmanlara oyun oynamayı sevdiği için düzenbaz tanrı diye adlandırılır. Babası buzdevi olan Farbauti iken annesi Laufey'dir. Aesir tanrıları ve buzdevleri arasında gerçekleşen savaşta tanrılara yardım etmiş ve Odin Loki'yi kan kardeşi olarak yanına alıp Asgard'a götürmüştür. Loki bir Jötun kadını olan Angarboda ile evlidir. Bu evlilikten 3 tane sıra dışı 3 çocuğu olur. Çocuklar, Thor'un düşmanı Midgard yılanı Jormungand, Ragnarok zamanı Odin'i öldürecek olan kurt Fenrir ve Ölüler ülkesinin kraliçesi Hel diye sıralanabilir. Frigg, İskandinav mitolojisinde Odin'in karısı ve Asgard'ın tanrıçasıdır. Aynı zamanda en güzel tanrıça unvanına sahiptir. İngilizce dilindeki Cuma gününün anlamı onun adından gelir. Toprak tanrıçası Jord ve Fulla'nın onun diğer isimleri olduğu düşünülür. Aesir tanrılarından biri olan Haimdall uyanık bir şekilde tanrıların alemi Asgard'ın koruyuculuğunu üstlenir. Ayrıca Asgard ile insanların alemi sayılan Midgard arasında geçişleri sağlayan gökkuşağı köprüsü Bifrost'un da bekçiliğini yapar.
Işığın ve saflığın tanrısı Baldur, Odin ve Frigg'in oğlu, tanrıça Nanna'nın kocası, tanrı Forseti'nin de babasıdır. Oğlu Forseti adalet tanrısı olup Aesir tanrılar kabilesine mensuptur. Baldur'un Hringham adında son derece büyük bir gemisi mevcuttur. Breidablik salonunda yaşar ve tanrıların en yakışıklısı diye anılır. İyi huylu olması sebebiyle de tüm tanrı ve tanrıçalar tarafından çok sevilir. İskandinav mitolojisinde kör tanrı diye bilinen Hodur, Odin'in oğlu Baldur'un da ikizidir. Kış ve karanlık tanrısıdır. Kardeşi Baldur'u Loki'nin kendisini kandırması sonucunda öldürür. Hodur bunun üzerine Baldur'un ölümünün sorumlusu olarak Vali tarafından öldürülür. Fakat Ragnarok'un ardından yeniden doğacağına inanılır. Tyr, İskandinav mitolojisinde adalet ve zafer tanrısı olarak anılır. Nesir Edna'nın eserinde Odin'in oğlu diye geçer. Tanrıların en cesuru olup savaşta da kahramanlık ve cesaret için ilham kaynağıdır. Mitolojide esrarengiz bir figürdür. Efsaneler ağızdan ağıza aktarıldığı için hikayesinin çoğu kaybolur. Vali, Odin ve Jotungrid'in en küçük oğludur. Okçu olarak kabul edilir. Hodr'u öldürerek Baldur'un intikamını alır. Ragnarok'un bir diğer kurtulanı da Vali'dir. Odin ve Jotungrid'in oğlu olan Vidar, Thor'dan sonra tüm Aesir'lerin en güçlüsü olarak kabul edilir. Asgard'da Vidi diye anılan büyük bir salonda yaşamını sürdürür. Gücüne karşın son derece huzurlu bir tanrıdır. Sessizce oturmaktan ve özel bir ayakkabı yaratmaktan hoşlandığı söylenir. Odin ve Frigg'in oğlu olan Bragi müzik ve şiir tanrısıdır. Tanrıça Idun'la evlidir. Bragr adı eski Norse dilinde şiirin karşılığıdır. Idun, İskandinav mitolojisinde ebedi gençlik tanrıçasıdır. Aynı zamanda şiir tanrısı Bragi'nin eşidir. Elinde bulunan elmalarla öteki tanrıların da ölümsüzlüklerini muhafaza etmelerine imkan sağlar. Forseti, Baldur ve Nanna'nın oğlu Odin'in de torunudur. İsmi yöneten anlamına gelir. Barış, doğruluk ve adalet tanrısı. Ullur, kış ve avcılık tanrısıdır. Sif'in oğlu Thor'un da üvey oğludur. Kış tanrıçası Skadi ile evlidir. Hem okçu hem de kayakçı olduğu söylenir. Kalkanını genellikle modern bir snowboard gibi kullanır. Bu sebeple modern zamanların kayak tanrısı diye kabul edilir. Freya, İskandinav mitolojisinin bereket tanrıçasıdır. Vanir tanrılar ailesinin üyelerinden biridir. Ancak Aesir-Vanir Savaşı sonrası Aesir kabilesinin fahri bir üyesi olur. Annesi bilinmese de babası deniz tanrısı Njord'dur. Sevgiyi, güzelliği ve doğurganlığı sembolize eder. Halkın alanı anlamına gelen Folkvang'da yaşar. Orası Freya'nın evi diye bilinir. Vanir tanrılar ailesine mensup olan Freyr, deniz tanrısı Njord'un oğlu Freyja'nın da erkek kardeşidir. Kız kardeşi Freyja dahil olmak üzere pek çok tanrıça ve devlerin sevgilisidir. Freyr'a ibadet sayısı diğer Vanir tanrılarına göre fazladır. Hasat, verimlilik, bereket, yağmur ve güneş gibi sembollerle ilişkilendirilir. Njord, İskandinav mitolojisinin deniz tanrısıdır. Denizin tanrısı olup fırtınaları yatıştırır. Sıkıntılı gemilere yardım ederek elverişli rüzgarların esmesini sağlar. Gemilerin mekanı olan Nautan'da yaşadığı bilinir. İlk evliliğini kız kardeşi Nerthus ile yaptığı için de Freyr ve Freyja'nın annesinin Nerthus olduğuna inanılır. Vanir tanrılar ailesine mensup olan Nerthus, bereket tanrıçaları arasındadır. Njord'un hem kız kardeşi hem de karısıdır. Odir, Vanir tanrılar ailesi üyelerindendir. Nesir Edda'ya göre Freya'nın kocası kızları Honos'un babasıdır. Odur'un aynı zamanda tanrı Odin olduğuna dair şüpheler mevcuttur. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.